Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, okullar açılıyor ve çocukları hemen hazırladım. Şimdi çıkacağız. Size bir okula giderkenki vlogumu çekmek istiyorum. Bütün gün vlog. E, yorumlarda istemiştiniz Liya ile birlikte bir vlog çekmemi. O da zaten sizleri çok seviyor. O yüzden böyle bir video paylaşmak istedik. Hazırsanız yola çıkalım. Çünkü okulumuzun vaktine az kaldı. yirmi dakika kadar bir vaktimiz var. Anca gideriz değil mi?
Evet.
Çıkalım mı o zaman? Bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
Evet.
Çünkü sen okula gideceksin. Okulda olacaksın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videonun başında görüşürüz diyoruz. Hadi o zaman yola çıkalım. Hemen montlarımızı hazırlayalım, giyinelim.
Tamam. Tamam.
Nerede montlarımız? Yalının montu buradaydı. Bir saniye. Evet. Acaba hava sıcak mı? Hangi montu giydirsek bilemedim. Senin montunu da e, şey koymuştum galiba yatak odasına. Yatağın üzerine. Gel Yalın, hadi çıkacağız. Montunu giy. Yalın. Yalın. Gel. Yalın bu e, şey evi dağıtma peşinde şu anda. Bir saniye. Gel buraya Yalın.
Sadece
Pembe montun anneciğim nerede?
bu var.
Ha, tamam, pembe montun oradaysa onu giyeceğiz. Gel. Ben seni giydiririm, gel anneciğim. Yalın gel. Neyse seni giydirelim de o da öyle hazırlanır. Yoksa çıkacağı benzemiyor.
Evet.
Yavaş bir tane. Anne. Uh. Tamam. Gel bakalım Yalış. Hadi. Gideceğiz ama hadi gel. Evet. Giy bakalım. Ama gel, hareket etmiyoruz giyinirken baby'si. Şunu da giyiyoruz. Yani böyle arkadan biraz zor oluyor. Önümüzü dönelim. Evet. Şimdi heyecanlı mısın Liya'cığım?
Evet.
Arkadaşlarınla da karşılaşacaksın. Onları göreceksin. Bir saniye.
Ama çok
Bir saniye. Gel bakalım. Evet.
hala konuştuğum arkadaşlarımla.
Tabii ki. Tanıdığın, bildiğin arkadaşlar. Hadi tamam. Bıraktım seni. Hadi bakalım. Çıkıyoruz arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Eyo, biz çıktık şimdi. Liya ödevlerini de aldı. Böyle gidiyoruz. Okuldan bir şeyler istenmişti. Onların da alışverişini yaptık.
Evet.
Şimdi yola çıktık. Şöyle parkımızın oradan doğru geçeceğiz.
Bizim parkımızın orada hemen geçeceğiz. Sonra bir tık daha yolumuz var.
Evet, bir tık daha yolumuz var.
O
Tabii ki bu kısımlar benim için biraz zorlu oluyor. Şöyle bebek arabasını çıkartalım. Hava gerçekten mis gibi.
Evet ama biraz soğuk.
Birazcık. Sana şapka takmadık mesela. Sadece yanına taktık. Ben zaten şu an için kullanmıyorum.
Ama kardeşim de zaten bir yaşında, o yüzden şunu.
Evet, kardeşi bir yaşında olduğu için üşüyebilir. Bebiş çünkü o.
Evet,
Bakalım okula hızlı hızlı gidelim. Elimde şu poşet olmasa rahat bir çekim yapacağım ama okuldan birkaç malzeme istediler ikinci dönem için. Ee, işte havlu kağıt istediler, sıvı sabun. Başka ne istemişlerdi? Z katlama, bu tarz şeyler işte. Ee, ilk dönemde normalde yapmıştık, almıştık. Şimdi ikinci döneme başlarken tekrar istediler. Böyle iki çocukla giderken bir de bebek arabası, bunu kullanmak zor. Çünkü şurası askılı değil benim e, bebek arabamın. O yüzden zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok.
ama anneciğim bak e, şey benim arkadaşlarımın yoluna gelme çok az kaldı ama okuluma çok özledim. Bir de arkadaşlarımla tanışmak istiyorum.
Öyle mi? <laughs> E tabii insan arkadaşlarını özler ya.
Bir de kardeşimle de tanışabilirsiniz.
Kardeşini zaten tanıştılar artık, tanıyorlar kardeşini.
Evet.
Ben şimdi marketten çıktım. Şöyle aldıklarımı koydum aşağıya. Devam ediyorum. Ee, yolda bir tanıdığımızla karşılaştık. O yüzden o kısımda çok bir şey çekemedim. Çok moralim bozuk şu anda. Sizlere birazdan eve çıktığımda da anlatacağım. Ee, yani gerçekten e, çok kötü bir olay yaşamışlar. Çok moralim bozuldu. Şöyle karşıdan karşıya geçiyoruz. Bizim zaten evimiz şu tarafta. Evet, şöyle geçelim bakalım. Bu arada Yalın'ı göstereceğim şimdi size. Yalın uyuyor. Şöyle ablasının şeyleri vardı, onun üstünü örttüm. Çünkü bir örtü almamışım yanıma. Şöyle bizim apartmanımız zaten gözüküyor. Şimdi ben Yalın'ı bir yukarı çıkartayım. Çünkü biliyorsunuz üç kat çıkartacağım. Ondan sonra yine kamerayı açarım. Aldıklarımı çıkarttıktan sonra sizlerle bir yine sohbet ederiz. Geldim. Bakalım. Yolda bir ayakkabılarımı sordu. <laughs> Çok tatlış değil mi? Bakalım bu ne yapıyor? Evet, şimdi bunu buradan çıkartacağım. Ondan sonra da ah, bakalım uyanacak mı? Bakalım uyanacak mı, uyanmayacak mı? Ona göre size haber vereceğim.
Arkadaşlar yemeği hazırladım. Apar topar çıkmak zorunda kaldım. Ee, Yalın'la birlikte gidiyoruz şimdi Liya'yı almaya. Uzun bir vlog çekmiş oldum sizlere. Umarım beğenirsiniz. Bakın. Liya'yı aldım. Merhaba, şimdi okuldan çıktık. Hadi gel Yoşko. Gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, sizi çok özledim. Bir de siz beni özlediniz mi?
Özlemişlerdir tabii.
Ya.
Yanında burada. Biraz parkta oynadık ama o kısmı çekemedik. Evet, merhaba yapın. <laughs> Şimdi eve gidelim güzelce.
Hadi yapalım. Annem.
Çocukların yemeklerini yedirelim.
Evet, ben çok acıktım. Siz acıkıyor musunuz? Anneni, annenizi seviyor musunuz?
Acıkıyorlardır tabii ki. Aa, annelerini sevmezler mi hiç?
Severler tabii ki de.
Anneler sevilmez mi?
Peki, peki.
Hmm, annenizi babanızı sevenler var mı?
Efendim?
Annemizi babamızı sevenler var mı?
Sevmeyenler var mı mı diyorsun?
Evet.
Sevmeyenler var mı? Var mı?
Bence vardır biraz.
Olabilir mi?
Olabilirler.
Sen peki?
Ama ben diğerini çok seviyorum. Siz kardeşimi özlemiş olabilir misiniz? Bence çok haklı da siz de seviyor olabilirsiniz.
Tabii ki herkes kardeşini çok sever. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şu anda Liya yalının üzerine çıkartıyor. Çok yoruldum. O yüzden e, hemen bir duşa girmem gerekiyor. Çocukların yemeğini koyacağım. E, bugün güzel bir gün geçirdik. Sizlerle güzel bir e, anımı paylaştım. Uzun bir süre e, boyunca video çektim. Gerçekten e, güzeldi. İnşallah e, güzel bir editleme de yapacağım ve e, sizlere sunacağım. Şimdiden e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like'ları bekliyorum. Videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Yalnız üzerime bakar mısınız? Ellerimi yıkadım. Şimdi biraz e, ıslanmış olabilir o yüzden. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.